Son zamanlarda sıkça duyduğum bir e, endişe var diyeyim ben size. Bu endişe de şu: ameliyattan sonra ben böyle çok erirsem, acayip fazla kilo verirsem, yüzüm çökerse ne olurum korkusu. Ee, tabii böyle bu korkuyu anlamakla beraber e, aslında bizim ameliyatlarımızın uzun dönemdeki problemi aşırı kilo vermek değil. Neredeyse hiçbir zaman gördüğümüz bir şey de değil. Bunu size biraz açıklamak istiyorum. Şimdi ameliyattan sonra kilo verme süreci çok çok bireysel bir şey. Hep verdiğim bazı örnekler var. Mesela e, doğru bir parmak izi bana kimse tanımlayamaz. Normal parmak izi desem benimki normal, diğer herkesinki yanlış diyebilirim. Ama onun dışında bir parmak izi ya da bir birey sadece milyarlarca farklılıktan bir tanesini temsil ediyor. Yani hepimiz kendi özelimizde eşsiz varlıklarız. Bu da şu anlama geliyor. Kilo verme sürecimiz, kilo alma sürecimiz, metabolizmamız, hayatımızın döngüsü, bunlar da eşsiz şeyler. Biz burada bir ameliyat yaparak sizin kaç kilo, ne kadar sürede, nasıl, nereden giderek, nasıl vererek ulaşacağınızı açıkçası tam anlamıyla bilemiyoruz. Sadece ortalamalara vuracak kadar çok fazla ameliyat yaptığım için kendim, kendi gözlemim üzerinden yorum yapabiliyorum. Genelde doğru oluyor. Diğer yandan böyle uluslararası şimdiye kadar oturmuş bir bilim dünyasının verdiği veriler var. Onları da kullanarak işte yaklaşık olarak şu kadar kilo veririz, şu kadar sürede veririz gibi bilgileri size ulaştırabiliyoruz. Ee, yani tahminen ne kadar kilo verileceğini, ne kadar sürede verileceğini bilebiliriz. Bu konuyu tartışabiliriz. Tabii ki burada sizin uyumunuzun, sizin aldığınız kalorinin altını çizmek lazım. Yani en önemli konu aslında sizin uyumunuz, sizin aldığınız kalori. Bundan da birazdan bahsederiz. Ama sonuç olarak bu sorunun içinde şu var. Yani ben ameliyat olmak istiyorum, kilo vermek çok istiyorum ama böyle kilo verirken elim yüzüm çökmesin, çok sıkıntılı bir hale gelmeyeyim, e, iyi görüneyim. Yani hani kilo verdiğimle beraber e, etraftan ya da aynaya baktığımda aynadan ya işte eskisi daha iyiydi duymayayım istiyoruz. Bunda çok haklısınız. Ee, ama diğer yandan bunun kontrolü ne bende ne başkasında ne de sizde. Yani e, burada önemli olan konu şu, bilmemiz gereken konu şu.
Biz ameliyatla beraber sizin vücudunuza giren kalori miktarını azaltıyoruz. Bunu çeşitli mekanizmalarla yapıyoruz. İşte hani popüler konu, hep konuşuyoruz. Ameliyat hangisini yapalım, hangisi iyidir, hangisi şöyledir, böyledir falan. Bunu konuşuyoruz ama biz genel olarak kilo vermenizi, zayıflamanızı sağlıyoruz ameliyatla. Ama bunu sizin vücudunuz kendi özelinde yorumluyor. İşte dikkat ederseniz kilo alma süreci de insanların birbiriyle aynı değil. İşte kimi insanlar basenlerinden alıyor, kimisi sadece karnından alıyor. Bazı insanlar zayıf ama yüzü daha tombul görünüyor. Veya işte oldukça kilolu olup yüzü ince görünen insanlar var. Kolu kalın insanlar var. Yani aslında kilo alma sürecimiz nasıl farklı ilerliyorsa kilo verme sürecimiz de öyle farklı ilerliyor. O sebeple hiç kimse sizin tam anlamıyla kilolarınızı nereden nasıl vereceğinizi bilmiyor. Ha, bu durumda evet ilk etapta bazı insanlar yüzlerinden verip biraz böyle hani o bana sorduğunuz sizi rahatsız edebilecek pozisyona gelebiliyorlar mı? Nadir de olsa olabiliyor. Evet, haklısınız. Ama buradaki konu ne? Burada biz neyi değiştirebiliriz? Burada bir bakış açısı değişimi yapabiliriz. Biliyorsunuz ben bakış açısı e, farkı açısından bu e, ameliyatları böyle farklı bir noktadan görüyorum. İşte diyet vermiyorum ameliyattan sonra. Kısıtlamalar yapmıyorum. altı ay, geçen gün duydum bir sene mama püre dönemleri yapılıyormuş. Ben bunları yapmıyorum. Ve sizi hep sağlıklı yaşamaya yönlendirmek istiyorum. Hatta ilk günden itibaren sağlıklı yaşamanın, sağlıklı bir zihinsel yapı oluşturmanın, zayıf kalmanın ameliyattan daha önce gelen şartı olduğunu size empoze etmeye çalışıyorum. Bu sayede biz şunu kazanıyoruz. Bizim hastalarımızda şöyle bir e, avantaj gözlemliyorum ben. E, işte böyle çok fazla e, kısıtlanma olmadığı için daha böyle mantıksal bir yoldan gitmemiz gerektiğini ben hep anlattığım için, yani benim baktığım pencereden sizi baktırdığım için biz biraz da bu sebeple bu dediğiniz problemi daha az görüyor gibiyiz. Çok çok az görüyor gibiyiz hatta, öyle söyleyeyim. Neden? Çünkü bizim hastalarımız öyle mama püre sevmedikleri şeyleri uzun süreler yemek zorunda kalmıyorlar. Mantıklı, sevdikleri şeyleri yiyorlar ve özellikle ve özellikle sevdiğim şekilde sevdiğim düzenlemeyi yapmaya çalışıyorum ki ben bunu ömür boyu yapabileyim. Ya işte ameliyat oldunuz, anneniz size ısrarla hiç sevmediğiniz bir sebzenin püresini yedirmeye çalışıyor. Yani bu durumda O gün için keyif almadığınız gibi sağlıklı, düzgün besinlere olan bakış açınızda da radikal değişiklikler yapabiliyorsunuz. İstemeyerek, bilmeyerek. O yüzden kısıtlamalar yapmıyoruz. O yüzden illa şu olmayacak demiyoruz. Bu sebeple biz akılcı bir tarafta kalmak istiyoruz. Çünkü sevmediğimiz bir şeyi ömür boyu yapamayız. Seve seve yapmamız lazım. Bununla ilgili olarak da mantıklı taraftan bakmamız ve esasen kendimize bu işi sevdirmemiz lazım. İşte o zaman gerçek başarıyı yakalayacağız. Ben bu pencereden baktığım için ve hastalarımla iletişimi de çok sıkı tuttuğum için sizleri de bu pencereden baktırıyorum. Kısıtlamalardan baktırmıyorum. Öyle aylar süren e, sevmediğiniz şeyleri zoraki yeme penceresinden baktırmıyorum. Ve böylelikle ne oluyor? Bizim hastalarda gözlemim sağlıklı besinlere daha yatkın gibiyiz. Onları daha çok seviyor gibiyiz. Çünkü ilk günden itibaren biz bunu, bu işin sevgiyle olabileceğini, ömür boyu sürdürülebilecek bir işin ancak sağlam bir felsefeye dayanarak bunun başarılabileceğini anlatıyoruz çünkü sizlere. İşte bunu yaptığımızda da belli bir başarıyı yakalıyoruz. Yani yoksa e, sadece işte formal diyetler, kağıtlar, şunu yap, bunu yapla ömür boyu bir başarı elde etmemiz pek mümkün değil. Yani sonuç olarak biz öyle e, çok kilo veren hastalarda değişimler görüyor muyuz? Görüyoruz. Bazıları gözümüz alışkın olmadığı için garibimize gidiyor. Ama o kişileri hiç eski süreci bilmeyen birisi tanıdığında çok normal karşılayabiliyor. Diğer yandan fazlaca kilo verme, kötü görünmeyi biz doğru, sağlıklı, zamanında severek beslenmeyle çoğunlukla engelliyoruz. Yani bu sorduğunuz soru aslında çok üzerinizde taşımanız, yük edinmeniz, kendinizi yormanız gereken bir problem değil. O sebeple merak etmeyin. Çok gördüğümüz, hatta neredeyse hiç görmediğimiz bir şey çok şükür. Diğer yandan en önemli konu, işte taşımanız gereken konu, ben ileride nasıl kilo almam? Ben nasıl ameliyatımın verdiği başarıyı ömür boyu sürdürürüm? üç sene zayıf kalmak çok problem değil. Biz on sekiz sene, ömür boyu yirmi üç sene zayıf kalmanızı istiyoruz. İşte bu yüzden gerçek taşımamız gereken yük bu. Sağlıklı yaşayacağım, ben bu işi başaracağım, ömür boyu zinde, dinç ve zayıf olacağım. İşte esas derdimiz bu bizim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takip eder. İşte bildirimleri açarsanız da bu tarz e, acısıyla tatlısıyla ama tamamen gerçek olan bilgilendirmelerden zamanında haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.